Ergin'le siyasi ve toplumsal gündemi konuşuyoruz. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nda değişiklik getiren, büyük değişiklikler getiren yasa bugün Cumhurbaşkanı'nın onayından geçti. Ve Cumhurbaşkanı benim bir takım bununla ilgili sizin yazınızdan hatta aktarıyorum. 15'e yakın çekincem vardı Adalet Komisyonu'na geldiği ilk halinde. Sonra çağırdım arkadaşları, görüştüm. Bunların çoğunu giderdiler dedi. Bugün de onayladıktan sonra da bir iki tereddütte olunabilecek madde var.
O galiba 15'te 13 galiba düzeltildi söylüyorum.
Bunlardan Anayasa Mahkemesi baksın dedi. Şimdi internet yasası, isterseniz oraya gelmeden önce HSYK'yı bir konuşalım. Siz bunu iyi etüt ettiniz, üzerine yazılar da yazdınız. Bu Cumhurbaşkanı'nın değiştirdiği hali ve hükümeti HSYK ve dolayısıyla yargı sistemi üzerinde sonsuz derecede hakim kılıyor. Bir de değiştirilmemiş hali <laughs> neydi acaba diye düşünmek gerekiyor.
Bu yalnız o değiştirilmemiş halinde. Şimdi bak MİT yasasında da aynı şey oluyor. İnternet yasasında oldu. HSYK yasasında da. Hükümet böyle bir yasa teklifi getiriyor meclise. Meclisten geçirebileceğinin çok daha fazlasını koyuyor oraya. Yani tepki görmesi muhtemel şeyleri, çok aşırı şeyler de koyuyor.
<laughs> Halı pazarlığı yani bu.
Bu artık biraz oyuna dönmüş. Hani bizde bir tabir vardır yani işte ölümü gösterip sıtmaya razı etmek gibi.
Hep sıtmaya razı.
Üçünde de aynı şey oldu. Diyelim biz müzakere ediyoruz. Ben diyelim 5 birim ödün vereceğim sana. Ama pazarlıkta 2 birim diye başlıyorum. Olur mu olmaz mı falan. Peki o zaman 5'e geliyorum. Ama aslında ben baştan 5 birim ödün vereceğimi zaten biliyordum. Ama bir müzakere taktiği olarak önce karşı tarafı bir korkuttum falan. Şimdi bu hemen hemen her yasada karşımıza çıkmaya başladı. Burada ben yani hükümetle Sayın Cumhurbaşkanı'nın danışıklı dövüş yaptıkları gibi öyle bir tez söylüyor, öyle bir görüş söylüyor değilim. Yanlış anlaşılmasın ama hükümeti önce bir korkutuyor. Şimdi MİT yasasında da aynı şey oldu. Yani öyle şeyler vardı ki ilk halinde insaf bu da olur mu falan diyorsunuz. Sonra hükümet diyor ki peki onları çekiyoruz diyorlar. Komisyonda çekiliyor. Fakat çekildikten sonra da geriye kalan kısma baktığınızda o da yine öyle çok üstüne atlayacağınız bir şey değil. Coşkuyla sarılacağınız bir şey değil. Yine hükümet açısından çok önemli kazanımlar diyelim içeriyor. HSYK'da öyleydi. Yine yani yargı bağımsızlığı anlamında dengeyi olduğu gibi hükümetin, yürütmenin lehine bozan, ters çeviren bir düzenleme. Bunu hep karşımıza çıkıyor. Bunun bir altını çizelim. Bir. HSYK'dan baktığımızda Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu haliyle de yani 15'te 12 ya da 13 çelişkili, anayasayla çelişkili olan düzenleme değiştirildikten sonra da ortaya çıkan metinden hoşnut olmadığını tahmin edebiliriz. Hoşnut değil bence. Çok içine sinmiş değil. Zaten topu biraz Anayasa Mahkemesi'ne atması belli ki onun da umudu, beklentisi Anayasa Mahkemesi'nde de bunun bazı yönlerinin değiştirilmesi, düzeltilmesi. Fakat tabii şöyle bir sıkıntı doğuyor kendisi açısından. Bir cumhurbaşkanı olarak hani görüşünüz belli, pozisyonunuz belli, savunduğunuz fikirler ortada. Ama bunlara ters düşen bir yasa tasarısı geldiğinde, bir yasa önünüze geldiğinde hükümetle çatışmamak için bunu onaylamak durumunda kalıyorsunuz. Bu tabii internet yasasında gerçi çok önemli iki sorunu düzeltti orada Sayın Cumhurbaşkanı ama tabii çok eleştiri aldı. Hiç alışık olduğu bir şey değil. Biraz canı sıkılmış da anladı. Canı sıkıldı anladığımız kadarıyla.
Çünkü hemen ertesinde bu durumu izah etmek için biraz da sizin de gittiğiniz bir basın toplantısı, bir büyük bir sohbet düzenledi.
Evet, onu orada biraz çok etkilenmişti eleştirilerden.
Ya ben popülarite için yapmıyorum bunu, takipçi sayısının azalmasının sorulması üzerine popülarite için yapmıyorum bunu dedi ama belli ki
Ama 60 bin takipçiyi bir günde kaybederseniz bu ya da 100 bin, bu biraz insanın canını yakar, kabul edelim.
ya da 100.000. Ha, çünkü bu aynı zamanda yani siyasi taban demek, zemin demek yani.
Bu tabii HSYK'da yine benzer bir durum söz konusu. Yani bir cumhurbaşkanı olarak kamuoyu da biliyor. Yani içinize sinmeyen bir tasarıyı hani onaylamak durumunda kalmak tabii sıkıntılı bir durum. Tabii şimdi bütün projektörler Anayasa Mahkemesi'ne çevrilecekti.
O iki sıkıntılı maddenin Cumhurbaşkanı'nın yok HSYK ile ilgili yani 15'te 13 karşılandı dedi.
İnternetle ilgili.
O iki, geri kalan ikinin ne olduğunu biliyor muyuz?
Tam dikkatli etüt edemedim. Orada bir yanıltmak istemem çünkü akşam işte bu akşam saatlerinde geldi.
Hayır, ilk başta kendisi bunu açıklamış mıydı yani?
Hakikaten
Hani 15 maddenin tamamının ne olduğunu tek tek söylemedi o günkü toplantıda.
o gün söylemedi bize. O gün söylemedi.
Başka yerde de söylediğine tanıklık etmedik.
Pardon, bugün öğleyin, öğle saatlerinde değil mi onayladı? Şimdi 15 o konuda bir çalışma var bildiğim kadarıyla. O gün sadece internet üzerine konuştu. Tek söylediği 15 noktada sıkıntı var dedi. Onların neler olduğuna girmedi. Ama anladığım kadarıyla yarın gazetelerde bu konuda detaylı şeyler, düzenlemeler çıkacak. Temel sorun şu.
Bütün teftiş mekanizmaları, teftiş kurulu da belirleyici olan aktör genel kuruldu. HSYK Genel Kurulu'ydu. Ve orada da çoğunlukta seçilmiş üyeler var. Buna karşılık bütün o teftiş yetkilerini yeni düzenlemede Adalet Bakanı alıyor. Büyük bir bölümünü alıyor. Dolayısıyla mesela Teftiş Kurulu Başkanı'nı o atıyor, Başkan Yardımcısını o atıyor.
Ve teftişi
Dolayısıyla evet, üçüncü daire bakacak teftiş işlerine ama Teftiş Kurulu Başkanı bakana bağlı çalışıyor.
ve müfettiş kökenli olmaları gerekmiyor atayacağı isimlerin. Bakanın teftiş kuruluna atayacağı, yani dışarıdan herhangi bir kadrodan birini beğenip oraya atabilir.
Bakın, çok geniş yetkiler.
Daha önce teftiş tecrübesinin olması gerekmiyor.
İşte biraz zorlanıyor, sınırlar zorlanıyor. Burada asıl vahim olan söyleyeyim mi? Bu yasa yürürlüğe girmesiyle birlikte bütün idari kadrolar HSYK'da, Hakim Savcılar Yüksek Kurulu'nda bütün kadrolar iptal ediliyor.
1000 kişi. Ya bugün bir imzasıyla Cumhurbaşkanı'nın 1000 kişinin pozisyonu iptal oldu.
Tam sayıyı bilmiyorum, evet. Yani bütün idari kadro, yani neredeyse çaycıya kadar HSYK'da herkes gidiyor ve bunların büyük bölümünü, büyük çoğunluğunu bakan atayacak. Bir anlamda HSYK'nın seçilmiş üyelerinin çalışacağı bürokrasiyi bakan atamı, o getirmiş olacak yani. Bürokrasi bakana tabi olacak. Şimdi bu neye yol açacak? Bakanın kontrolünde, bakanın gözünün içine bakan bir bürokrasiyle HSYK'nın seçilmiş üyeleri arasında zaten böyle bir ikilik ortaya çıkacak. Tabii hazin olan tarafı 2010 referandumunda o dönemde Sayın Başbakan'ın da açıklamaları var. İşte Adalet Bakanı'nın diyor bütün teftiş yetkilerini alıyoruz, artık gerçekten bağımsız bir HSYK olacak diyor. Bütün halka bu vaatle referandum için o istediler. O bakanın HSYK'ya devrettiği yetkiler olduğu gibi geri alınıyor şimdi.
Fazlasıyla.
2010 öncesine dönüyoruz hatta işte yapılan bazı değerlendirmelerde 2010 öncesi dönemin de gerisine gidildiğini söyleyenler var. Burada tabii ilginç olan nokta bir önceki Adalet Bakanı Sayın Sadullah Ergin bazı yetki, yani yasadan aldığı bazı yetkileri bile HSYK'ya devretmişti. İşte genel kurulu gündemini yapma.
Gündem yapma yetkisini başkan vekiline vermişti.
Tabii onu Ahmet Hamsici'ye vermişti. Seçilmiş bir üyeye vermişti. Yani kendini biraz uzağına çekmişti HSYK'nın. Şimdi bütün bu denge değişiyor. Yani bu düzen dediğim gibi dengeyi büyük ölçüde, yani bir denge vardı 2010'da. Yeni bir denge kurulmuştu yürütmeyle yargı arasında. Şimdi bu böyle yargı öyle aşağı doğru gitti. Yürütme, Adalet Bakanı yukarı çıktı.
Bu tabii yargı bağımsızlığı açısından tabii çok ciddi mahsurlar içeriyor.
Şimdi bütün bunlar bu yargıda olduğu söylenen paralel yapıyı çözmek için ve dağıtmak için alındığı bilinen önlemler. Ama şimdi bir taraftan bu idari önlemler alınıyor. Bir taraftan da bugünkü Milli Güvenlik Kurulu toplantısından gelen iki cümlelik bir açıklama var. O cümlelerden bir tanesi ulusal güvenliği tehdit eden yapılanmalar ve faaliyetler görüşüldü. Yani PKK bunların en başında, eskiden bu tür açıklamalar PKK için yapılırdı ama şimdi bunun konunun gündemde olmadığını, dondurulduğunu en azından biliyoruz. Ve hükümetin, yani başbakanın çete lideri diye adlandırdığı yeri geldiği zaman bir Fethullah Gülen hadisesi olayı var ve Gülen cemaati var. İlk akla gelen de bu konu Milli Güvenlik Kurulu gündemine geldi ve bu da böyle mi ifade ediliyor acaba deniliyor. Çünkü bir soruşturma, bir operasyon beklentileri var bir taraftan.
Evet, öyle bir beklenti var.
MGK'da bunların konuşulacağı bir gün, bir zemin, eğer böyle bir şey varsa, böyle bir endişe varsa.
O ifadeler tabii en azından o tür yorumlar yapılmasını mümkün kılacak bir esneklik içeriyor. İlla ama cemaat mi kastedildi ondan da tam emin olamayız ama tabii bu olayların yoğunluğu içinde şu an hani PKK tabii her zaman bir ulusal güvenlik sorunu ama bir böyle bir eylemsizlik hali var, bir çatışma yok. Şimdi onu pek çok insan onu cemaat diye okuyacaktır. Fakat tabii cemaat diye adı da konmadığı için hani hükümette, askerde çıkıp yok nereden çıkartıyorsunuz hani sahibinin öyle bir şey söz konusu. Yani bir yalanlama marjı da var onun içinde ama her türlü yorum ve spekülasyonu yapmaya da
Müsait bir açıklama.
müsait bir metin. Yarın hükümete yakın gazetelerin birinci sayfalarına bakınca durumu anlarız, daha iyi görürüz herhalde.
Bir de 2004'te, yani bu çatışma başladığı zaman hükümet cemaati arasında 2004'teki MGK gündemine ilişkin belgeler sızmıştı.
Oradan çıkan kararlar var. Evet.
Ve oradaki Gülen cemaati tehdit olarak gösteriliyor.
Gülen cemaatiyle ilgili.
Tam 10 yıl sonra yeniden aynı noktaya gelmiş olma ihtimali MGK'nın tabii.
Evet. Ben başka bir şey söyleyeyim bu. Geçenlerde Sayın Başbakan'ın bir açıklaması vardı. Orduya bu cemaatin işte bütün devlet birimlerine sızıyor, ordumuza da cemaat sızmaya çalışıyor. Bu yönde bir beyanı oldu yanılmıyorsam. Hatırlıyorum ben o dönem Ankara temsilcisiydim. Bu 28 Şubat sonrası dönem rahmetli Ecevit Başbakanken bir dönemde 2000-2001 yıllarında MGK'da askerlerle Rahmetli Ecevit arasında çok büyük bir sıkıntı yaşandı, çatışma yaşandı. Çünkü askerler 28 Şubat kararlarının devamını getirmek istiyorlardı. Bir hani kesinti olmasın, uygulama devam etsin diye ve onların tehdit değerlendirmeleri için de cemaat önemli bir tehditti, öncelikli bir tehditti. Bülent Bey öyle düşünmüyordu. Zaten Fethullah Gülen'le onun her zaman böyle bir özel bir yakın ilişkisi olmuştu. Gülen okullarına çok sıcak bakıyordu ve biz Milli Güvenlik Kurulu toplantılarında hep böyle sıkıntılar yaşandığını, yani hükümetle asker arasında duyuyorduk. Onun öncesi 28 Şubat dönemi var. Hep işte askerin neydi şikayeti? İşte Ecevit'e de ilettikleri şikayet, işte cemaat orduya girmek istiyor, sızmak istiyor. Biz kendimizi koruyoruz, o yüzden zaten ihraçları yapıyoruz. Çünkü bir cemaat bir orduya girdiği zaman bizim sistemimiz disipline dayanır. Ama cemaat mensupları geldiğinde onlar emri komutandan almıyor, kendi paralel yapıları içinde çalışıyor.
Paralel disiplin geliyor. <laughs>
Şimdi asker bunu söylüyordu. Söylediği zamanlarda işte AKP'liler de çok kızıyorlardı muhafazakar kesimden. Niye cemaatten ne istiyorsunuz? Muhafazakarlarla ilgili niye böyle bir dil kullanılıyor diye. Şimdi bütün bunları geçmişte, yani cemaatle ilgili, askerin cemaatle ilgili çekincelerini hatırladığımda, bu konudaki rahatsızlıklarını hatırladığımda, tabii şimdi Sayın Başbakan bunu söyleyince, yani cemaat orduya sızmak istiyor deyince, ordunun geçmişte bu yöndeki beyanlarını hatırlıyorum ve şu an o anlamda bir önemli bir örtüşme olduğunu söylemek de herhalde bir hata olmaz, bir isabetsizlik olmaz diye düşünüyorum.
Evet. Sedat Ergin, çok teşekkür ederim geldiğiniz için ve gündemi birlikte yorumladığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bir küçük reklam arası vereceğiz. Arkasından Ercan Karakaş gelecek stüdyomuza.